Memurlara kira yardımı. Ekonomi o kadar güzel ki memurlar kira yardımı almak zorunda kalıyor artık. Ama hükümet de bunu fark ediyor. Ne kadar güzel bir hükümet. Ne kadar iyi bir hükümet. Yani kira yardımı almayacak düzeye getirmek değil amaç. O düzeye düşürüp sonra da kira yardımı. Kontrollü fakirlik yani. Çıraklık düzenlemesi. Yani okullarda okumayın, sanayiye geçinin kabacasını yapacaklar ama. Yani bunun okul sanayi işbirliğiyle kimsenin okulundan geri kalmadan da yapılma yolları var. Ama bunlar öyle yapmayacak. Duyumları ve kokuları geliyor sevgili dostlar. Ek göstergede kapsamın genişlemesi. Unutmayın, bu hükümet bu kapsam genişletiliyor dediği an uygulama 3 ay geri yatar. Tam uygulanacak o 3 ay bitti. Komisyonlar mecliste alt üst komisyon oraya gitti havale. Tek